2000 kilometre bizi Türkiye'ye çekmeyin. 2000 kilometre, 1 kilometre Türkmen'den bizi çıkarın. Hastalığın içinden bizi geri çekeceksiniz. Hasta değiliz ama bizi hastalığa çekeceksiniz. Lütfen. Devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Bizi duyun burada. Bizi duyun. Lütfen bizi duyun. Orada mangalda kül bırakmıyorsunuz ama burada bizi soran yok. Meşet bizim işimize gelirse virüs kapacakmış. Hepimiz virüslüymüşüz. Hiçbirimiz hasta değiliz elhamdülillah. Ama bizi hastalığa terk ediyorsunuz. Lütfen sesimizi duyun. El uzatın, bize kulak verin. 800 araba burada, 800 insan bekliyor. Herkesin ailesi bunu endişeyle bekliyor. Bir haber bekliyor sizden. Ne olursunuz bizi duyun.
5-10 tane Tahran'da 5-10 tane iş adamı var.
Eğer bizi duyun.
Uçakla gelip götürüyorlar. Burada 1000 kişi burada bekliyor. 1000 kişi. İlgilenen yok.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Devlet Bakanı, bizler sizden, Çin'den, İran'dan yolcularımızı, vatandaşlarımızı alıp Türkiye Cumhuriyeti'ne getirirken sizin büyüklüğünüzden gurur duyduk.
Rameş be.
Biz bundan iftihar ettik.
Bütün
Firma sahibi çok
ben şu anda Türkiye'de bulunan, burada aracı bulunan bütün firma sahiplerine de şunu söylemek istiyorum. Hiçbir tane firma sahibi, firma yetkilisi bakanlığa bir yazı, bir şikayet göndermemiş. Bunu bizzat bakanlıktan öğrendik. Demiş ki bizim şoförümüz orada beklesin, keyfi yerinde. Burada keyfi yerinde olan arkadaş varsa bir zahmet söylesin. Kimsenin keyfi yerinde değil. Bir an önce bizi kurtarmanız gerekiyor. Yoksa biz bu amansız hastalığa, koronavirüsüne yakalandık, yakalanacağız. Bu hijyensiz ortamda canımız yani artık gitti. Biz artık bir an önce araçlarımızı da bırakıp evimize, çoluk çocuğumuzun içine gitmek istiyoruz. Frigo araçlar, frigo araçların içindeki bütün malzemeler bozuldu arkadaşlar. Çünkü frigo araçları 15 gündür çalışıyor. Frigo araçlarının hiçbiri malını götürüp yerine teslim edemez. Çünkü bozuldu. Gıda maddeleri bozuldu. Mazotları bitti. Gazları bitti. Aküler bitti. Yani bugün hava güzel. Yarından itibaren hava durumu 3 gün boyunca yağış gösteriyor. Biz burada perişanız. Bütün devlet büyükleri bir an önce firma sahiplerine tekrar özellikle sesleniyorum. Lütfen, lütfen burada şoförünüze sahip çıkın. Teker dönerse karnınız doyar. Teker dönmezse doymazsınız.
Aynen öyle.
Arkadaşlar konuşmak isteyen varsa, Varsa,
Portakala söyle, portakala.
Söyle firma
söylese onu yapacağız.
50 yaşındaki adam ilaçları bitmiş. Kalp tansiyonu var, ilaç tansiyonu var.
Hasta olan insanlar var, kimseler, kimse.
Yani hastaneye de gidemiyor.
Bir de artık biz kendi aramızda tartışmaya başladık.
Aynen.
Biri bir şey söyledi mi çünkü artık sinirlerimiz had safhaya çıkmış. Yani biri bir şey dese de bir kavga mı etse?
Ya adam 60 yaşında adam bana diyor ki kalp ilacım yok, tansiyon ilacım yok, hastaneye gidemiyorum ben.
Bütün şoför arkadaşlar lütfen sizi herkesi sakin olmaya, birbirinize saygı gösterin. Bizim birbirimize saygımız olmazsa kimsenin bize saygısı olmaz. Birbirimize önce saygı gösterelim. Önce büyüklerimize, Ya insanlar yan yana geçiyor. Selam vermiyoruz birbirimize ya. Böyle bir şey var mı ya? Allah'ın selamını vermiyoruz. Birbirinize saygı gösterin. Küçükler büyüklere saygı, büyükler de küçüklerine saygı göstersin. İnşallah en kısa zamanda bu iş çözülecek.
Şöyle hasta olan da hastaneye gidemiyor.
Zaten hastanelere gidemiyoruz. Hastanelere gidemiyoruz.
Etrafımız kapalı, polisler bırakmıyorlar bizi.
Dışarı çıkamıyoruz.
Ya biz mülteci olsaydık şimdi Türkiye gitmişti.
Abi Buradaki bak öyle de düşünmeyelim. Buradaki İran devletinin de hak veriyorum abi.
Öyle düşünüyorum. Türkiye bize sahip çıkmıyor.
Ben hak veriyorum. Adam mecbur kapatmak
Esa neyce? Esa neyce? Esa neyce?
Mecbur biz burayı kapatmak zorundayız.
Firmacılar el atsa biz buradan çıkarız. Firmacılar el atmıyor.
Abi firmacılar
Suç firmacılarda abi.
Ben artık en tepeyle Benim için bir sıkıntı yok.
Suç firmacılarda abi.
Ben direkt firmayla onunla bununla
Suç firmacılarda abi. Suç hiç kimsede değil. Şoförün elinde bir şey yok.
Yarın
Burada.